Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te nasıl istediğiniz bir kılıcı, mesela istediğiniz bir kılıçlardan arasında Dragon Trident olabilir. Bugün size bunu göstereceğim. Mesela Paul kolay kılıçların alımı. Mesela hesabınızı fulllemek istiyorsunuz ve bu kılıçların nereden alınacağını bilmiyorsanız onu şimdi göstereceğim. O zaman videomuzu hemen geçelim. Evet arkadaşlar, zaten oradayken video girişi yaparken burada bir tane boss var. Bundan arkadaşlar elimde gördüğünüz kılıç, yani Dragon Trident çıkabiliyor. Güzel bir kılıç ama ben çok kullanmayı tercih etmiyorum yani. Çok da vurmuyor zaten. Yani öyle ığım şığım bir tane bir kılıç değil. Yani sadece hesabı fullenmelik için alınır. Tabii ki yani ikinci Sea'deki en iyi kılıçlardan mıdır bilmiyorum. Ama büyük ihtimal değildir ya. Hemen keseyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kestim ama maalesef. Lan! Oğlum buna ne oluyor? Allah Allah Allah, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Oğlum buna ne oluyor? Kank. Oğlum ben bunu ölemem. Arkadaşlar <laughs> normalde böyle olmaması lazımdı. Pain güncellemesinden midir nedir bu ne oğlum? Adama bak ya. Oğlum. Benim saldırılarım. Q'larım vurmuyor mu kargalar? Tamam öyle. Oha, 400 verdi. Bende ne kadar vardı ya? Evet arkadaşlar, Dragon Trident'in alımını gösterdim. Birazcık aksilikler çıktı maalesef. Pain event'in tam olduğu zaman başlamışım videoya. O yüzden maalesef kötü bir şeyler oldu. Boss bir anda zaten biz videoda editlerken göstermişimdir zaten. Bir anda boss kırmızı şeyler çıktı etrafından. 200 bin canı oldu direkt. Yani bu boss'ta da öyle bir şey var. Boss'u bir kere öldürdükten sonra boss'a kırmızı bir şeyler oluyor. Bunda direkt olmuş galiba, anlamadım. O zaman ben hemen birinci dünyaya gidip başka bir kılıcın alımını göstereyim. Evet arkadaşlar, birinci dünyanın prison, yani hapishanedeyiz. Burada birkaç tane boss'umuz var gördüğünüz gibi. O Warden boss'undan hemen göstereyim. Nerede?
Warden Sword. Warden Sword çıkıyor. Tekrardan dediğim gibi bu kılıçlar çok kötü kılıçlar. Yani almak istemeyeceğiniz ama hesap fullerken maalesef ki lazım olan kılıçlar. Ben zaten hesabımı eskiden fulllemek için bu kılıçları kasmıştım. Tabi okul başlayınca da maalesef bunu gerçekleştiremedim. Zaten bütün ırklar falan zordu. Yapamazdım büyük ihtimal. Belli bir süre lazım da. Bu Warden Sword'u almak için bu boss'u kesiyorsunuz. Zaten çok az duruyor. Gördüğünüz gibi bu boss'u kesince Warden Sword geliyor. Evet arkadaşlar, hemen nerede olduğumu söyleyeyim. Sky adasının en üstündeyim. Yani biliyorsunuz oradan bir yerden portal mıydı ne, oradan geçiyorsunuz hemen. Oradan ışınlanıyorsunuz işte. Şu kapıdan da geri çıkıyorsunuz. İlk öncelikle arkadaşlar burada bir tane satıcı olması lazımdı. Ha, o öbür yerde, pardon. Gelişi zaten burada. Şu aşağıda bir tane satıcı var arkadaşlar. Oradan da başka kılıçlar alabiliyorsunuz. Aa, adı neydi bir daha bakayım. Dual Headed Blade alabiliyorsunuz. Ondan sonracığıma bir tane daha kılıç vardı, hemen onu da bulacağım. Tam adını hatırlamıyorum ya. Flail alıyordunuz galiba, tam hatırlamıyorum da. Çok da önemli kılıçlar değil. İlk öncelikle arkadaşlar şu boss konumuzla çok alakalı değil ama bazuka çıkıyor bu boss'tan. Yani çok güzel bir tane değil ama gene de hesap fullerken lazım oluyor maalesef. Pip içinde hemen Pipe, Pole, ay pardon. Ben yanlış kılıcı dedim. Pole içinde arkadaşlar birinci formu bunun. Bu boss'u kesmeniz lazım. Bu boss birazcık şey yani nasıl diyeyim, zor çıkmıştı bana bu biraz. Ben hemen keseyim zaten bunu, hemen kestim. Maalesef vermedi, dediğim gibi çok zor çıkıyor bu cidden, yani buna bir şey demiyorum. Tabii ki şanslı olanlar direkt çıkıyor da biraz zor çıkıyor yani açıkçası. Pole'u da böyle gösterdiğime göre başka kılıca geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hemen ikinci dünyanın Haunted Ship'indeyiz. Yani gemideyiz daha doğrusu. Arkadaşlar buradaki NPC'leri görüyorsunuz. Bu odaya geliyorsunuz arkadaşlar. Ranzaların olduğu bölümde burada bir tane abi var. Bu abi ben aldığım için Midnight Blade'e. Nerede o? Böyle bir tane kılıç. Çok havalı bu arada. Ben eskiden full bunu kullanırdım. PvP için de aslında iyi bir kılıç da. Orta bir derecede. 250 idi galiba diye hatırlıyorum. Veya da 500 de olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum. 500 veya 250 ektoplazma. Yani bende vardır.
500'e 250 tane ektoplazma topluyorsunuz. Ondan sonra bu abiye verdiğinizde sizin bir tane Midnight Blade'iniz oluyor. Ama arkadaşlar ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Bunlardan ektoplazma her zaman %100 şansla değil. Mesela kestim çıkmadı. Kestim çıkmadı. Hemen bir daha kesiyorum. Kestim çıkmadı. Bir daha kesiyorum. Gene kestim çıkmadı. Maşallah bugün de yani şansımız çok iyi. Hemen yukarı gideyim. Bunlardan daha çok çıkıyordu diye hatırlıyorum. Evet, çıktı. Ama arkadaşlar burada bir tane taktik var. Gravity Rework gelmeden önce bir taktik yoktu ama Gravity Rework geldiğinde arkadaşlar, tam hatırlamıyorum ama arkadaşım söylemişti bunu zaten. Gravity V2 yapıyorsunuz bütün her şeyini. Bütün her şeyini değil galiba. V'di galiba. V özelliği. Yukarıdan meteor indiriyor ve buradaki bütün NPC'leri vurabiliyor. Ama açıyı çok iyi ayarlamanız lazım. Eğer açıyı ayarlamazsanız 3-5 tane NPC'ye vurur. Açıyı iyi ayarlarsanız buradakilere, buradakilere, buradakilere hepsine vuruyor. Yani çok güzel bir taktik. Ben budayla it gibi çalışıp almıştım. Arkadaşım bunu gördü zaten. Ektoplazmanın kolay kasma taktiği Gravity'nin V'si, açıkça söylüyorum. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kayıtım birazcık uzun sürdü. Kısa bir video yapmayı düşünüyordum ama birazcık uzun sürdü. O zaman benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala like atarsanız, bir de abone olursanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Benden bu kadar. Görüşürüz.